Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Taha. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft Survival Ametist M C Fun diye bir sunucu. Ben bu sunucuyu önceden oynamıştım. Ve hem evimi sizlerle beraber yapacağız, hem de sunucunun tanıtımı size yapacağım. O zaman şimdi e, sunucunun kendine özel para birimi var. Hem kron hem ametist coin. Hop. Sunucuda kozmetikler de var arkadaşlar. Yani çok güzel bir sunucu. Ben bunu aylardır oynuyorum. Acayip memnunum. Yani bence siz de oynamalısınız. Sürümü bir on altı beş ile bir nokta yirmi bir nokta yirmi nokta birdi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah su geldi. Bak, kıramıyorum da. Hem de claim'ler var. Set home var. Yani gayet güzel bir sunucu. Hemen size şöyle spawn'ı da göstereyim. Spawn böyle. Mesela şuradan bir görev alalım. Nerede görev yeri? Heh. Kimden görev alalım? Madenciden mi? Avcıdan mı? Toplayıcıdan mı? Balıkçıdan mı? Toplayıcıdan alalım. Hemen slash görev onayla. on dokuz tane balçık topu getir diyor. Onu sonra yaparız. Şimdi bize kırık taş oldu, lazım olduğu için kırık taş satan var mı? Burası da e, Tartarus. Tabi buraya giremiyorum ben. E, çünkü on seviye lazım. Ve ben altı seviyeyim yukarıda gördüğünüz gibi. Ee, o zaman aha bakalım belki. Heh, bir de açık arttırma var. Hemen göstereyim. Mesela en taşı iki yüz bin kron. Bir tık pahalıymış. Tartaros parası, bakın burada Tartaros parası. Diasper'in kılıcı falan. Ee, işte bu şekilde. O zaman hemen home evim diyelim.
Allah. Geldik. Hemen şuraya taş duvarlarımızı çekmeye devam edelim. Hemen şuradan taş duvarları çekelim. Hop. Şurada yemek yiyeyim de. Biraz sesi kısacağım. Çok ses var oyunun. Daha dur. Ayarlar, müzik ve sesler. Ana sesi bir tık kasalım. Tamam. Hop. Hemen şöyle çıkalım. Allah çok çıktı. Hop. Şöyle. Şurayı da şöyle düşerken kıralım. Hop. Arkadaşlar zaten evi büyük ihtimalle bu bölüm bitirmemiz imkansız. O yüzden bölüm bölüm her gün gelecek artık. Ve taşımız bitti. Allah. Allah. Kaldık burada. Hop. Yani şimdi şurayı şu anlık bununla kapatsam olur mu ki ya? Çünkü başka eşyam yok. Yani kırık taşım yok. Ve gidip de kazmak çok zor. Bir de kazmamda verimlilik de yok diyeceğim de ne oluyor? Git zombi. <gasps> Altın set düşürdü. Büyüsü ne? Koruma iki. Çok güzel. Arkadaşlar acayip güzel. Al ya bu zombiler ne ya? Gidin. Aa. Neyse ki yayımda alev büyüsü var. Bir de sonsuzluk büyüsü var. Şundan öldürür müyüm ki hepsini ya? Şurada bir tane var. Allah. Şurada var mı? Şurada var mı? Tam burada yokmuş. Ya Creeper'ımız da var. Hop. Öldü. Barut düştü mü? Düşmemiş. Şuraya zombi mi düşmüştü az önce? Yok. Tamam. Şuradan bakalım. Allah. Tam bakıyordum ya. Ne oluyor? Ha. Her yerden zombi geliyor.
Bir ev yaptırmadılar ya. Ya evin kenarını sonra düzeltiriz. Allah, şuraya iki blok dursun. Sonra orayı düzelteceğim arkadaşlar. Aa, burayı yanlış koymuşum arkadaşlar camı. Hop, şöyle az kaldı. Bakalım bitiyor sanırım. Hop, şimdi şuraya şöyle çekelim o zaman artık. Şurayı kır. Çek. Ee, şundan koyalım. Sonradan düzenleyeceğim tabii arkadaşlar burayı. Böyle kalmayacak çünkü olmaz yoksa. Hop. Ne yapacağız? Hop. Ee, hop. Şu anlık kumum yok. Şimdi hemen home evim diyelim. Hı. İskelet. Hop şunu. Of. Full altın setli zombi. Düştüm içinden bir şey yok. Creeper. Öl. Barut düştü mü? Aa, güneş tutulması başladı. Ah! Help! Help! Arkadaşlar yardım. Çok fazla yaratık var. Hop. Hemen kozmetik menüsü de göstereceğim birazdan. Bir şura dursun. Şu kargaşa bitsin. Şurada şuraya gir. O zaman biraz şuradan toprak kazıyorum hemen. Hop. Şunu kır. Arkadaşlar karanlık, bir de önümü de göremiyorum.
Şurada saklanacağız artık. Güneş tutulması bitene kadar. Ya da o zaman bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Meşale var mı? Ha. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.